Yazan Semra Coşkun. Sabiha, Kelebek Sardunya. Mayıs sabahı. Tatlı, yumuşak bir hava. Peynircimize uğrayıp peynir alıyorum. Günaydın diyorum. Günaydın diyor yıllardır peynir aldığımız adam. İnsanlar oturup uzun uzun sohbet etmese de tanır birbirini az da olsa. Sesinizde gençlik var, insana iyi geliyor diyor. Bahar gelir de gençleşmez mi insanın sesi? Teşekkür ediyorum. Beni bir başka kadına çok benzettiğini söylüyor. Az önce eşiyle buradalardı diyor. Günün birinde tanışırız diyorum, karşılaşırız. Pazardan bir demet kır papatyası alıyorum. Kurutacağım onları. Papatya çayı içmeyi seviyorum soğuk kış akşamları. İşte böyle güzel bir gün. Ama içimizin bir yanı üzgün. Mustafa'nın annesi hasta. Eve uğrayıp elimdekileri bırakacağım. Koşar adım otogara gideceğim. Mustafa'nın kız kardeşini uğurlayacağım. İstanbul'a dönüyor. Otogara vardığımda bir bankta otururken görüyorum onu. Telefonuna bakıyor, dalgın. Sesleniyorum. Beni görünce ayağa kalkıyor. Yorulmasaydın Semra diyor. Gereksiz bulduğum tüm konuşmalardaki bakışımla bakıyorum ona. Kendi gözlerimle göremediğim ama bildiğim bakış. Karşımdaki bu bakışları görür mü görmez mi bilmiyorum. O görüyor sanki. Otobüs geliyor. Ne çabuk geldi. on birde gideceğini sanıyordum. Meğer on otuzdaymış otobüsü. Kucaklaşıyoruz. Otobüse binerken gülümsüyor. El sallıyoruz birbirimize. Otobüsün kalkmasını beklemeden ayrılıyorum oradan. Gideni uğurlarken beklemek hep biraz ağır gelmiştir bana. Ayrıca acelem var. Mustafa annesinde. Tüm gece uyumamıştır. Çünkü annesi uyuyamıyor. Kalbi izin vermiyor artık. Nefes alamayan bir insana tanıklık ağır, hem de çok. Eve uğrayıp Vileda'yı alıyorum. Vileda sopasını ve poşetteki papatyalarımı. Balkonu yıkamakla uğraşmam. Siliveririm Vileda'yla diyorum. Belki balkona çıkarız. Nefes nefese çıkıyorum yokuşu. Oysa sallana sallana, yavaş yavaş sağa sola bakınarak yürümeyi severim. Tökezlediğim çok olmuştur bu yüzden. Ağaçlara gözüm ilişiyor koşar adım yürürken. Çiçeklenmiş ağaçlar neşeli.
Fısıl fısıl konuşuyorlar. Bal damlıyor kokularından. Mayıs, iyi ki gönlümde yerin var. Tatlı fısıltılarında olmasa yaşam ağır gelirdi. Eve varıyorum. Mustafa balkonda. Uykusuz kalmış belli. Masum bir hali var. Kahvaltı etmeye çalışıyor. İlaç içiyor çünkü. Bir şeyler yemesi gerek. Kapıdan giriyorum. Ben geldim diyorum. Sabiha yatağında oturmuş. Beni görünce yüzünde bir kıpırtı, gözlerinde bir canlanma oluyor. Bu bir gülümseme benim için. Eve git uyu diyorum Mustafa'ya. Gidiyor. Yatağa uzanmak istiyor Sabiha. Yardım ediyorum. Uzanıyor yatağa. Başucundaki çekyata oturuyorum. Bir tepside papatyalarım var. Elimde bir makas. Papatyaların çiçeklerini kesiyorum. Bacaklarımı uzatıyorum. İkimiz de rahat görünüyoruz. İyileşince sana yardım ederim diyor Sabiha bana. Adların beynimde ve kalbimde oluşturduğu anlamları seviyorum. Sabiha, sabahla ilgili olan demekmiş. Onun adını da seviyorum. Kızım da her şeyin yerini değiştirdi. Misafir gelince cezveyi aradığım yerde bulamayacağım diyor. Azıcık bir sitemle. Sen iyileş, eski yerlerine koyarız diyorum. Papatyalarım kokuyor. Mayıs kokusu. Balkona çıkalım diyor az sonra. Kalkmasına yardım ediyorum. Balkona çıkıyoruz. Sardunyaları açmış. Açık pembe, koyu pembe, kırmızı sardunyaları. Ve bir de kelebek sardunyası. Pembe içinde siyah benekler. Çiçekler ne güzel açmış diyor. Mutlu oluyor. Seviyor onları. Her bahar saksı alan, çiçek diken bir kadın o. Kelebek sardunyayı sağ eliyle işaret ediyor. Bunu sen al diyor bana. Bunu sen al. Diğerlerini komşulara, isteyenlere verirsin. İçim burkuluyor. Üşüdüğünü söylüyor. İçeriye giriyoruz. Oturuyor yatağında. Semra diyor. Kızım geçmişi çok deşiyor. Bunun onu çok üzdüğünü, yorduğunu hissediyorum. Gücü yok ki zaten. Konuyu yine o değiştiriyor. Saçların uzayınca güzel oldu diyor. Püskül saçlarım mı diyorum. Gülüyorum. Saçındaki tokayı farklı tak diyor.
Nasıl takacağımı anlatıyor. Önünde diz çöküyorum. Saçımdaki tokayı çıkarıyorum. Hadi sen tak diyorum. Tokayı ona veriyorum. Hafif titreyen eliyle saçımdan bir demet tutuyor. Onu tokayla tutturmak için uğraşıyor. Uğraşıyor. Bekliyorum. Yapamıyorum diyor. Ah, parmaklarında bile güç yok diyorum içimden. Elinden öpüyorum. İyileşemeyeceğim diyor. İyileşeceksin diyorum. İyileşeceksin. Tuvalete gidelim diyor. Yardımımla kalkıyor. Omzumdan tutarak yürüyor. Çok yavaş yürüyoruz. Tuvaletin kapısında duruyoruz. Ben girerim diyor. Yardım edeyim. Gelme diyor kesin ve keskin bir sesle. Onun ne kadar mağrur olduğunu biliyorum. Kapıda bekliyorum. Ellerini sabunluyor. Yürüyemeyecek. Yatağına yürüyemeyecek. Adım atamıyor. Kızı onu koltuğa oturtup koltuğu iterek tuvalete götürdüğünü söylemişti. Bekle diyorum. Her zaman oturduğu koltuğu getiriyorum. Oturuyor. Yatağına dek itiyorum onu. Sen olmasan yatağa gelemezdim diyen sesinde teşekkürü hissediyorum. Uzanıyor. Bu kez yatağın karşısındaki koltuğuna oturuyorum. Onun her zaman oturduğu koltuğa. Birbirimizi görelim. Uzanayım diyor. Oturayım diyor. Tekrar uzanayım diyor. Ağırlaşıyor. Nefes alamıyor. Çaresiz hissediyorum. Çok çaresiz hissediyorum. Acili arasam mı? Beklesem mi? Daha da ağırlaşıyor. Komşuyu çağır, yola çık, bağır diyor. Acili arıyorum. Kalkmak istiyor, uzanmak istiyor, nefes almak istiyor. Yetmiyor nefes, yetmiyor. Acil geliyor. Azıcık iyi görünüyor onu taşırlarken. Gelenlere bakıyor. Evde kalıyorum. Onun evinde. Mustafa'yı arıyorum. Uykudan uyanıyor. Hemen gidiyorum hastaneye diyor. Yatağı, tertemiz mutfak tezgahı, saati, hep izlediği televizyonu, balkonundaki sardunyaları, İyileşince sana yardım edeyim diyen sesi. Garip hissediyorum. Çok garip. Her zaman oturduğu rahat koltuğunda oturamıyorum. Koltuk bana acı veriyor, kalkıyorum. Saçlarını kızıla boyasana diyor, yakışıyordu sana. Makyaj da yap biraz. Bu ses kulaklarımda.
Gençliğini fotoğraflarından tanıyorum. Güzel kadın, güzel giyinen, saçlarını saran, bakımlı bir kadın. Hastanede dahi saçlarını tarayan, tokalayan bir kadın. Yaşlılık kara kış Semra demişti bir keresinde. Yaşlılık kara kış. İçime kara bir kış çöküyor bu güzel Mayıs gününde. Bir daha evine dönemiyor Sabiha. Oysa bu yaz iki yazlık elbise diktirecekti kendisine. İyileşirsem iki yazlık elbise diktireceğim demişti. Onun yaşama arzusunu, yaşama sevgisini özlemle anıyorum bugün. Kelebek sardunyası balkonumda coştu. Hem de nasıl coştu. Sevdim onu. İstanbul'da toprağa verdik. Kızının yanındaki mezar yerini yıllar önceden satın almıştı. Kahverengi bir çantada da belgesini saklıyordu. Bize işte burada demişti sağlıklı olduğu günlerde. Unutmayın. Aman anne konuşma böyle demişti Mustafa. O da bana dönüp unutma Semra demişti. Tamam demiştim ben de. Çünkü bir gün ölüm gelir kapımızı çalar. Büyükçekmece'deydik. Tatlı, güneşli bir Mayıs günüydü toprağa verildiğinde. Akrabaları gelmişti ve onu sevenler. Evlerinde beş buçuk yıl oturduğu karı koca da gelmişti. Vasiyet etmişti onlara. Son yolculuğunda onları da istiyordu. İnsanların yaşamlarında başkalarına yaptığı iyilik ve güzellikler sonradan kendisine dönüyordu. Yeni yapılmış o güzel evde oturdu Sabiha. Emekli maaşı yetti ona. Kira artışı yapmadılar o güzel insanlar. Ama o her yıl gücünün yettiğince artırdı kirayı. O azıcık ama bereketli maaşıyla her yeni yılda bana hediye aldı. Beyaz bir bere, pembe bir şapka, zarif bir eldiven. Esmere yakışan renkleri zevkle seçmeyi bilen Sabiha. Ben de onu düşündüm elbette, düşünmez miyim? Oğluna düşkünlüğünü biliyordum. Ona sık sık, annene bazen yalnız git, seni özlüyor derdim. Seni görmek istiyor. Birlikte gitmemiz ayrı, senin gitmen ayrı. Sabiha kalbini bana açtı.
Biraz daha açsaydı neler yaşardık kim bilir. Ama ben onun istediği mesafede durdum. İstediği kadar sarıldım ona. Annesini on yedi yaşında kaybetmiş, evin annesi olmuş bir kadının duygusunda bir bildiği vardır dedim. Durdum dur dediği yerde, kucak açtığı yerde sarıldım. Onu toprağa verdiğimiz gün beni tanımayanlar soruyordu. Semra sen misin? Evet diyordum, benim. Seni çok seviyordu diyorlardı. Ben de onu çok seviyordum. O gün ezan okunurken içimde bastıramadığım ağlama duygusuyla caminin en ıssız köşesine gitmiştim. İçimde bir deprem. Sarsıla sarsıla ağladım. Damarlarımdan elektrik geçtiğini hissediyordum. Kanımın akması durmuştu sanki. Hayatımda ilk kez yaşadığım bir şey. Yanıma gelip elimi tutan biri vardı. İyi misin Semra abla diyordu sürekli. İyi misin Semra abla? Sesini duydum ama ona cevap veremedim. İyi misin Semra abla? İyi misin dedikçe kendime geldim yavaş yavaş. O gün hep yanımda olan, elimi tutan, beni anlayan o güzel kadını hayatım boyunca seveceğim ve ben yaşadıkça içimde yaşatacağım onu. Mümkün oldukça göreceğim. O içten, o doğal sevgiyi hep taşıyacağım içimde. Babamın mezarında ağlayamamıştım ben. Öyle şaşkın dikilip duruyordum. İnsanlar toprak atarken mezarın içine, babamın üstüne, öylece dikilip duruyordum. O gün de böyle ağlayabilmeyi isterdim. Kim bilir, belki o gün içinde ağlıyordum. Bugün seni anıyorum Sabiha. Kelebek sardunyanı seviyorum. Yanımıza geldiğini hissediyorum. Bizi ziyaret et, rüyalarımıza gir. Seni özlüyoruz. Yeni bir öyküde buluşmak üzere. Sevgilerle.